Evet, kısa bir aradan sonra Kadının Gündemi kaldığı yerden devam ediyor. Evet, komşuluğu konuşuyorduk. En son sosyoloğumuz dedi ki şey, çocukların e, gelişimi açısından da çok önemli sokakta oynamaları dedi tabii mahalle kültüründe. E, sizin şu anda sokakta oynayan çocuklar var mı?
Sokakta oynayan çocuklar yok maalesef.
Üzgünüm yok. Üzgünüz.
Sokakta çocuk sesine hasret kaldık. Ee, çok isterdik oynamalarını ama hepsi işte evde bilgisayar ya da tabletlerle, telefonlarla. Şu anda şöyle bir projemiz var bizim. Ee, biz mahallemizde bir mahalle evi açıyoruz. O işte çok özlenen komşuluk ilişkilerini tekrardan canlandırmak, o yaşlı insanlarımızı evlerinden çıkarıp orada aktiviteler yaparak bir arada olmak. Belediyemizin Gönül, Meşrutiyet ve Nişantaşı Arka Bahçe'nin el birliğiyle o mahalle evi yakında hayata geçecek. Burada en çok istediğimiz işte mahallemiz için neler yapabiliriz? O komşuluk günleri düzenleyeceğiz. En başta yeni taşınan komşularımıza kapılarını açarlarsa işte hoş geldine gideceğiz. Elimizde bir çiçek ya da ufak bir lokumla birlikte. Onun haricinde çocukları evden çıkarmayı gerçekten düşünüyoruz.
Evet.
Orada neler yapabiliriz çocuklar için? Yani en azından mahallede bunu sağlayamıyoruz ama onları toplu bir yerlere, mesela Belgrad Ormanı'na götürüp orada doğayla, ağaçlarla, ağaca çıkmasını bilmeyen çocuk var.
Evet.
<laughs> Biz ağaç tepelerinde büyüdük.
Zaten çocuğu
<laughs>
Peki bu...
dışarı bıraksak bile çocuğun oynayacak alanı yok.
Bahçeler gitti.
Hı hı.
Yeşil alan kalmadı maalesef.
Bizim dar bir sokaktayım, ben Kevser Sokak'ta duracağım. Karşıdan karşıya geçmek için bekliyorum. O kadar bir trafik akışı var.
Evet, maalesef.
O çocukları nasıl bırakırsınız? Çocukları ancak okulda görebiliyoruz, evde görebiliyoruz. Onun için çocuklar için çok zor.
Çok kalabalık bir mahalle oldu. Şundan kalabalık oldu. seksenli yıllardan sonra sanırım o konfeksiyon piyasası işte yukarıdan Samanyolu'ndan aşağılara inerek mahallede giriş katları dükkan şeklini aldı ve birçok konfeksiyon piyasası oraya yerleşti. Mahalleden ayrılacak işte onlara şurada yer yapıyoruz demelerine karşılık hala oradalar, bir yere gitmiş değiller. Bu da tabii trafiği çok. Biz e, e, çocukken sayılı araba geçerdi sokaktan. <laughs> Araba geçerken araba geçiyor falan <laughs>
Şimdi
Bir de
olurduk böyle. Şimdi arabadan kaldırımlar özellikle yayaların geçişine kesinlikle müsaade edilmiyor.
Evet.
E, arabalar park etmiş, insanlar araba yollarından yürüyor. Yani bunlara bir düzen getirilmesini istiyor.
bu ara bir şey daha söylemek isterim. Ee, sokağımızda binlerce otel yapılıyor.
evet, o da bir yeni
O otel demek otel müşterisinin arabayla gelmesi, gitmesi, trafiği daha kilitliyor.
Evet. Ondan sonra da çocuklar neden sokakta oynamıyor?
Şimdi orada birkaç tane o
Aslında çocukların suçu da yok çünkü başka alternatifleri yok.
yok çocukları, bir tane otel varken e, siz çocuğunuzu nasıl bırakırsınız?
Evet.
Hadi git kızım markete, git bakkala, fırına git ekmek al. Otelin önünden geçiyor çocuk. O trafiğin içinde yürüyor. Ha, mümkün değil.
Evet, aslında
Ben torunumu kesinlikle bırakamıyorum.
aslında pazar sabahları sıcak ekmek fırından gidip almak çocukların göreviydi.
O zaman beylere kalıyor iş.
Artık hiç kimse, evet değil mi?
<laughs>
Artık çocukları gönderebilmek mümkün değil.
Çocuklar bakkala gitmiyor artık.
Evet. Bakkal var mı mahallenizde?
Var. Bizim bakkalımız muhteşem.
Tabii, tabii.
Yani o bakkal her şey işte anahtarınızı bırakıyorsunuz, işte çocuğunuza bir şey geliyor ya da kargolar, paketler falan hep bakkala geliyor.
Yani, yani bakkaldan ziyade mini market diyelim.
Çünkü onlar her zaman var.
Evet.
Evet.
Bizim de öyle esnafımız var yani mahallede. Ee, eksikliklerini gösterilmesin. Biz onlardan çok memnunuz. Esnaf her zaman orada olsun. Çünkü onlar da mahallenin yerlisi. Mehmet Bakkalımız mesela sırrıyla İbrahim amcanın hala devam ettiriyor babadan gelen mesleği.
Bizim de öyle babadan şeyden
Tabii,
Tabii hepsine selamlaşıyoruz, hepsine rahat
aldık.
tabii.
konuşuyoruz.
Evet. Peki,
Mesela ben salı günleri süt alırım. E, sütçü beni bulamadığı zaman gider nalbura bırakır sütünü.
aa, ne güzel.
<laughs> Parayı verir, giderim paramı
Öyle bir şey var yani.
<laughs>
veririm, teşekkür eder, gelirim yani.
Peki hiç böyle komşular arasında huzursuzluk falan çıkıyor mu?
Yani bizde yok yok.
Artık bu gündemde öyle bir şey kalmadı.
Gerçi bazı yerlerde var.
Çok eskiden Gırgıriye gibiydi mahalle.
Ha, eski eski de vardı tabii ki.
<laughs> Gırgıriye'de nasıl hani bir e, işte iki aile birbirine şey yapıyor, kavga ediyor. Gerçekten de öyle kavgalar olurdu. Fakat o kavgalar e, güvenlik güçleri de gelirdi o kavgaya.
Aa, o kadar büyük ve geniş çaplı.
O kadar büyük kavga tabii aileler birbirine giriyor işte e, herkes bir şey söylüyor filan. Fakat aradan yarım saat sonra bakıyorsunuz o iki aile bahçede oturmuş <laughs> şarkılar, türküler, darbukalar o, o öyle yani öyle bir mahalleydi.
Ee, Özgür'ün dediği o kavgalar o zaman çocuk yüzünden çıkardı.
Şimdi çocuklar dışarı çıkmıyor ki.
<laughs> Aileler kavga eder.
Şimdi çocuklar evde kavga yok demek ki.
Ondan sonra çocuklar yarım saat sonra tekrar oyuna dalardı. O yani biraz böyle şeyler de yaşıyorduk. Evet, Özgür'ün dediği gibi.
Ve öyle <laughs> Öyle bir mahalleydi ki ahırlar vardı, atlar.
O zaman kavgaları da özledin mi?
Biz mesela Nişantaşı'nda, Vali Konağı'nda at sırtında dolaşırdık. Öyle. <laughs> Sonra çok kıymetli esnaflarımız vardı. Bakkal Yaşar amcamız. Hani böyle bir bakkalda arar, aradığınız her şey vardır ya, iğneden ipliğe. Orası da öyleydi. Sonra uçurtmalarımız, biz Etfal Hastanesi'nin altından uçurtmayı uçurduğumuz zaman babam Taksim'den görürdü o uçurtmayı. Boştu tabii, yani o kadar yüksek binalar falan yoktu. E, Çok güzel bir çocukluktu. Komşuluk ilişkileri her zaman söylediğim gibi muhteşemdi. E, tekrar
O zamanki evet.
Evet.
onu başaracağız.
Tabii şimdi, şimdi siz bunları anlatınca hani atlardan bahsediyorsunuz, darbukalardan, eğlenceden bahsediyorsunuz.
Film gibi.
Hani ben şimdi Nişantaşı'nı o haliyle hayal etmeye çalışıyorum, mümkün değil. Yani Her tarafın e, şey <laughs> alışveriş <laughs> mağazalarıyla dolu olduğu bir Nişantaşı geliyor aklıma.
Tabii babaannem, babaannemin anlattığı işte babamlar çok küçükken Vali Konağı'nda mandıralardan süt almaya gidermiş. O yılları düşünebiliyor musunuz? Mesela ekmek fabrikası sokak, o eski resimleri işte biz Nişantaşı Arka Bahçe grubunda paylaşıyoruz. Biz bile hayret ediyoruz ya burası orası mı, orası burası mı diye. Çünkü gerçekten inanılmaz değişime uğradı. Ben şey diyorum yani bir mahallenin e, değeri oradaki emlak konutlarıyla ölçülmemeli. Orada yaşayan insanların yaşam kalitesiyle ölçülmeli.
Kesinlikle.
Ha, o yaşam kalitesini yakalayabileceğimizi sanıyorum bundan sonra.
Ama biz, biz çok güzel dönemlerde yaşadık. Onun için rahat rahat anlatabiliyoruz.
Evet,
Mesela o Etfal Hastanesi'nin altında yokuş bir yer vardı. Çimenlik ve ağaçlıktı. Biz orada oyun oynamaya giderdik. Çimenlerin içinde yumurta bulurduk. Tavuk yetiştiremezdi bir yer, oraya bırakırdı. Sıcacık yumurtayı bulurduk.
Gerçekten şanslı günlermiş.
Evet.
çok şanslı.
Peki en çok neyi özlüyorsunuz?
Ben böyle bir arkadaş grubumuz vardı işte o zaman on yedi on sekiz yaşında. İşte akşamüstü toplanırdık. Bir çıkmaz sokak vardı.
Hı hı.
Orada işte top oynardık, e, sohbetler ederdik. Kızlar, erkekler çok böyle keyifliydi. O günleri gerçekten özlüyorum. İyi ki de yaşamışız. Bizim çocuklar da çok hani yaşamadı öyle şey. Ben onları özlüyorum. Sen İlhan?
Evet. Siz ne özlüyorsunuz?
Valla ben benim öz- benim özlediğim çok şeyler var.
Neyi özlüyorsunuz? Özlediğiniz bir şey var mı?
O dönemdeki komşuluk başkaydı, sevgi saygı başkaydı. Mesela bir sokakta oynadığımız zaman bir pencere açılırdı. Birisi bir şey aldıracak. Hepimiz çocuklar koşardık. Ne istiyorsun alalım gidelim diye. Ondan sonraki o nesil değişti. Başka çocuklar geldi. Oğlum bana şunu alır mısın? Kızım alır mısın? Ben kapıcı mıyım? Demeye başlandı. Hani özlediğimiz...
Bir de karnınızı doyurur muydunuz böyle sokakta Ayşe teyzeden bir elma, diğerinden susadım su?
Ha, ha, çok güzel bir anı anlatayım. Ee, Beyi ablalar vardı hatırlarsınız. Ee, Bey, o zaman e, her nur içinde Halit abimizi kaybettik.
Hala varlar.
E, o zaman evler biliyorsunuz sobalıydı. Odun alırdı, kömür alırdı. Ben babaannem duymadan giderdim onlarla kömür, odun taşırdık. Ondan sonra o kömür bittikten sonra, taşıdıktan sonra veya odun bize birer dilim karpuz verildi. O ne kadar tatlı gelirdi bilir misin? <laughs> Yani o ödüldü. Yani komşuya yardım, bir şey amaçlı yapmıyorduk onu.
Doğru, doğru.
Ve şeydi, komşu bizi bir yere yolladığı zaman mutlaka gidilirdi. Ben hatırlıyorum evlendikten sonra o yoldan geçtiğim zaman Muazzez teyze, Allah rahmet eylesin, beni hala bakkala yolluyordu ve ben hala gidip ona birinci sigarasını alıyordum. Çünkü neden? Gitmediğimiz zaman ya anneye ya babaya şikayet ediliyordu. İşte gitmedi filan, e, yolladık bakkala. O ben evlendikten sonra da öyle kalmış. Ben de hani Muazzez teyze anneme ya da babama söyler ben gideyim onun sigarasını alayım diye.
Tabii o zaman büyüklere karşı büyük saygılıydık.
Tabii.
Yani hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Şimdiki çocuklar gibi o kadar Rahat konuşan, isyan eden çocuklar değildik.
Evet. <laughs> Peki şey, annemden de hatırlıyorum. Böyle günler yapılırdı ve o günler böyle inanılmaz kekler, börekler, çörekler, böyle çocukların hepsinin bayramı olurdu.
Aa, evet, onlar vardı.
Çünkü hani bütün tatlı her şey olurdu. E, hala o günler kaldı mı? Yapılıyor mu?
Yok, o zaman çok enteresandı. Her ayın belli bir gününde e, sizin gününüz vardı. Kimin geleceğini bilmezsiniz. Ona göre bir işte hazırlanır.
Hı hı.
Öyle gelinir. İşte bugün ona gidilir. İşte öbür hafta ona gidilir.
Ne, davet edilmeden mi yani?
Bence o keyifliydi. Tabii tabii.
Hani duyan mı gel? Ha.
Hazırlanırdınız. İşte ayın, benim annemin e, otuzuydu galiba. İşte ayın otuzunda annemin günüydü. İşte konu komşu gelir. Bazen e, on kişi gelir, bazen beş kişi gelir. Ama o bilirsiniz ki o gün sizin gününüzdür ve birileri gelir. Sizin var mıydı öyle gününüz?
Ve o gelenler devamlı misafir odasında olur.
Bizde vardı.
<laughs> O misafir odasına girilmez. Herkes o gelen misafirler misafir odasına giderdi.
Evet, gerçekten önceden yani hala olan ev var mıdır bilmiyorum.
Nedense yani misafir.
Yok, evet öyle bir
Şimdi
Mutlaka vardır ama
misafir odası vardı.
evet.
yani eskiden oturma odası ve salon salon temizlenir ve kapısı kapanır.
Tabii, tabii.
Kapısı hep kapalı.
Misafir gelene kadar da hiç kimse o odaya girmezdi. Evet.
Mesela ben çok daha geriye gideyim. Komşular bir yerde toplandığı zaman sadece çay ikram edilir veya kahve ikram edilir. Eğer isterse ev sahibi bir paket petibör bisküvisi açardı ortaya.
Evet, bisküvi.
Ondan sonra bu şeyler başladı.
Günler başladı.
Günler başladı ve çocukları baş köşeye oturtmaya başladık.
Başladı.
Önce çocuklar <laughs> yesin, büyükler sonra yesin gibi.
Peki var mı bugünlerde günler? Hep eskileri hatırlıyoruz da
Şu an yok.
Var da ben hiç günlere katılmıyorum.
şimdi onlar altın gününe
Şu an hala
Yani altın günü falan
döndü
Evet.
yani
galiba biraz, değil mi?
ticaret.
yani kendi gruplarımız var. Kendimize göre bir toplanıyoruz, şey yapıyoruz. Yani bir o altın günü, gümüş günümüz yok. Yani benim yok.
Hı hı.
Ama bizler çalışıyoruz da ondan annelerimiz çalışmıyordu.
Evet, o yüzden. Hı hı.
Evet.
O zamanlar tabii şimdiki kadar e, ekonomik şartlar e, daha iyiydi.
Onun için mi?
Benim babam e, şoförlük yapıyordu ve biz üç kardeşi gayet güzel yerlerden de giyinebiliyordu, giyindirebiliyordu. Annem ev hanımıydı. E, yani hiçbir eksikliğini de görmedik. Hiç istediğimizin olmadığı bir şeyi de yaşamadık. Hiç bunu çok istiyorduk olsun falan demedik hiç. Yani şofördü babam.
Evet. Demek ki o zaman yaşam şartları bugüne göre daha
Tabii, tabii, tabii.
Ve bayramlarımız çok güzeldi çocukluğumuzdaki.
kolaymış.
Müthiş bayramlar.
Eski bayramlar.
Evet.
O el öpmeler vardı. Bütün kapı kapı dolaşırdık, el öperdik. Ondan sonra bazı hanım derdi ki bugün <laughs> bozuk param yok, yarın gel, yarın gider o kapıyı bir daha çalardık.
Kaç kere
Mendiller.
Yani aç, ya
gitsek o kapı açılırdı mutlaka mendil içinde lokum ve para.
Mendil vardı.
lokumu para verilirdi.
Evet.
Salıncaklar kurulurdu.
Tabii.
Salıncaklara binerdik. Faytonlar vardı, onlara binerdik. Şimdi çocuklar bunların hiçbirini yaşayamıyor.
Evet, mahallelerin bitmesiyle, siteleşmeyle aslında pek
Maalesef
Yok oldu.
çok değerimizi kaybediyoruz. Hani sadece komşulukla da sınırlı değil aslında bunlar.
çok çok. Evet, değerlerimiz maalesef hepsini yitiriyoruz.
Gerçekten öyle. Evet. Peki e, az önce sosyoloğumuza da sordum.
Komşuluk, yani mahalle içinde yaşamak e, mahalle baskısını tetikliyor mu diye sordum. Siz ne dersiniz?
Bizim zamanımızda tetikliyordu.
Bizim mahallede, ya bilmiyorum, ben bizim mahallede hiç hatırlamıyorum.
Çünkü biraz önce dediğim gibi ben eşimle e, flört,
Aynı mahallede.
Evet, evet.
dört sene bir flört yaşadık beraber. Tabii ki büyükler bunu hazmedemiyordu. Hemen anneye babaya söyleniyordu veya ikaz ediliyorduk. Bir baskıyı yaşadık biz. Şimdi tabii ki her şey daha rahat, daha özgür insanlar.
Mesela ne yapıyordunuz? Yani hani yan yana yürümüyor muydunuz şey aynı mahallede?
Ya yan yana yürüyorduk, yolda gidiyorduk. Aa işte onu İlhan'la Ömür'ü gördük, yok şöyle oldu, böyle oldu. Yani bu e, şeyden ziyade dedikoduya kadar gidiyordu. Bu baskı vardı.
Ama hep şey meraklı mahallede teyzelerimiz de mutlaka vardır değil mi hep?
Maalesef hala da var.
Hala var onlar. <laughs> Allah eksikliklerini de göstermesin. <laughs> Var.
Sizin mahallede var o zaman. <laughs>
<laughs> Biz onlara şey diyoruz, mobese kameraları. <laughs> Olsunlar ama onlar mahallenin rengi. Mahalledeki her insan mahallenin rengi diyorum ya, mahallemizin Ali'si de vardı, Veli'si de vardı, delisi de vardı. Ama zararsızdı delilerimiz de. Bir anlatabilir miyim?
Tabii tabii.
Muzaffer bombamız vardı. Etfal Hastanesi'nde hep oradan yiyeceğini, içeceğini karşılardı. İri yarıydı böyle Muzaffer bomba. Ve şu belinde de bildiğiniz kepçe gibi kocaman bir kaşık asılıydı, tahta kaşık. Şey de diye kızdırırdık onu, Muzaffer bomba yemeğini yiyeceğim dediğiniz anda Muzaffer bomba sizi kovalama. O çocuklukta şeydi, onun bizi kovalaması çok oyun gibi geliyordu. Yani böyle zararsız, şimdi mesela bahsedilen işte az önce bir arkadaşımız bahsetti, eli palalı deliler falan, onlardan mahallemizde yoktu. Herkes birbirini tanıyordu. Mahalleye kim geldi, kim çıktı, hangisi yabancı, o yabancının burada ne işi var. İşte çocukları korumak amacıyla, mahalleyi korumak amacıyla herkes birbirine çok güvenli bir şekilde yaşıyorlardı. Mahalle baskısı evet vardı. Ben de aynı mahalleden eşime e, aşık olarak değil, e, severek, çok severek de değil ama iyi severek evlendik biz birbirimizi. kırk yıl boyunca o şimdi başka bir dünyaya intikal etti.
Aa,
E, fakat birbirimizi çok sevdik, iyi sevdik, çok sevmedik. Çoku kabul etmiyorduk biz çünkü. kırk yıl birlikteliğimiz oldu.
o iyi sevmeyi bir anlatır mısınız? Çok
Çoku şey diye duyar. Mesela biz e, örnek olmasın tabii, çok genç yaşta evlendik. Dediğim gibi aşık olmadık, çok sevmedik ama iyi sevdik birbirimizi. O yüzden kırk yıl boyunca e, O sevgiye dayalı bir evladımız, iki de torunumuz oldu.
Allah bağışlasın.
<laughs> Amin. Ee, birbirimizi çok idare ederdik. Ee, iyi sevmek öyle bir şey. Ee, birbirimizin kusurlarını gördüğümüz zaman bunları işte şöyle şöyle hiç üzerine gitmeden. Mesela çok e, samimi bir ortam söyleyebilirim. Eşim akşam e, konuşursa bir konu hakkında ben konuşmazdım. Ben sabah konuşurdum. <laughs> Onu öyle dengelemiştik, akşam ve sabah konuşma olayını. E, mahalle baskısı. Bizi de birlikte gördükleri zaman şimdi gülerek anlatıyorlar. İşte kapı önünde otururduk mesela. O zaman kafelere falan gitmek yok. Şimdi ablalarımız anlatıyor. Siz bizim kapıda az oturmadınız. Evet, biz kapı önlerinde, <laughs> sokaklarda öyle otururduk birbirimiz, eşimle birlikte. Sonra o evlendim. Benim özlemini duyduğum tek şey bisikletti.
Hı hı.
E, o bisiklet hep e, benim e, şuramda kaldı. Evlendim, işte e, evlilik hayatı, kızım, onu büyüteceğim, onun okulu, o büyüdü, evlilik hayatı, torunlar falan derken bisiklete bir türlü sıra gelmedi.
Evet.
Sonra e,
Bisikletli Kadın İnisiyatifi ondan sonra mı oldu?
Evet, orada.
<laughs> Bisikletli Kadın İnisiyatifi, evet, Facebook'ta ve sosyal medyada çok büyük bir kadın kitlesi grubu Bisikletli Kadın İnisiyatifi ve torunum on üç yaşına gelince Cemo, Cem, ben Cemo diyoruz biz ona. Kendisini çok seviyorum. Öbür masalımı da seviyorum. Cemo dedi ki anneanne bisiklet. Dedim ki fırsat bu fırsattır. Eşime söyledim ama bir yandan o mahalle baskısı hala var. E, tamam Özgür, alabilirsin dedi. Fakat bir şey rica ediyorum, o işte az önce bahsettiğim Baytar Ahmet sokaktan aşağı inip bisikletle bizim lokalin önünden geçme. Sen bu yolu kullan. <laughs> Hani görürlerse işte Cengiz'in karısı te, bisiklet tepesinde <laughs> gidiyor olmasın. Sonra bir iki bir iki ondan sonra mesela ben dışarıdayken benden bir şey istediği oldu. Benim lokale uğramam gerekti. Ben bisikletle oradan falan geçtim. Ondan sonra yok öyle bir mahalle baskısı. <laughs> Demek ki özgürce bisiklete biniyoruz ve e, bu konuda bütün kadınların bisiklete binmesini tavsiye ediyoruz.
Bayağı.
İstanbul'da mı diyeceksiniz? Evet, İstanbul'da. Çünkü bizleri trafikte gördükçe e, araç sahipleri e, yol verecekler. E, evet ve vermelerini buradan özellikle istiyoruz.
Evet, bayağı bir.
Hiç olmazsa sağ tarafta bir metre yol bıraktıkları zaman biz oradan rahatlıkla bisikletimizi kullanabiliyoruz.
Evet.
<laughs>
Çok zor değil mi ama İstanbul'da bisiklet?
Yani başta zor gibiydi. Sonra işte ilk biz Bisikletli Kadın İnisiyatifi'nde yollarımız kesişti. Özgür'le aynı mahalledeydik ama farklı sokaklardaydık. Toplu halde çıkınca trafiğe bir şekilde alışıyorsunuz.
Toplu sürüşlerle.
Sonra da toplu sürüşler. Evet, e, mutluyuz biz bisiklete binmekten. Hani bazen yokuşlar falan da zorlansak da dün bayağı büyük bir tur yaptık.
Evet.
Tur yaptık ee, ve şey bir de büyük kaza atlattım bisikletle. Barbaros Bulvarı'ndan aşağıya son hızla gelen bir aracın çarpmasıyla ben e, yol bana aitti. Yaya geçidinde bekliyorum. İlk araç durdu, ikinci araç durdu, üçüncü araç kaptırmış geliyor. Buradan e, sürücüyü de kınıyorum. Ve vurmasıyla birlikte ben bir beş metre falan fırladım arabanın vurmasıyla.
Evet. Oo, çok geçmiş olsun.
Böyle denizi yukarıdan gördüm. Şimdi böyle anlatıyorum ama korkunç bir şeydi. Şeyde e, onun e, doğruluğu yok. Hani diyorlar ya e, öleceğiniz anda işte film şeridi bir gözünüzün önünden falan her şey geçer. Araba vurdu, ben yukarıdayım ve e, arabanın kaputuna inip e, camdan içeri kaskımla girdiğim anda tek düşündüğüm Cemo'ya akşam mantı yapacaktım. <laughs> Oraya kadar çok şey kendimdeyim, bilincim açık, işte cam patladı, ben oradan yere düştüm, kaskım ikiye ayrıldı falan. Oraya düşüyorsunuz ya, o insanlarımız hani ne yapabilirim diye birden koşuyorlar ya, işte su verin, başını çevirin, kaskını çıkarın. Orada diyorsunuz ki tamam ben bittim yani. Onlar, o, onları yapılmasına fırsat verirseniz o yerde yatarken <laughs> işte orada ölmediniz ya, orada ölebilirsiniz. <laughs> Çok yardımsever insanlarımız var.
Evet, yardımseveriz ama bilinçli yardım etmek
Evet ya, bilinçli
Bilinçli
gerekiyor.
yardım, evet.
maalesef bilinmiyor.
Evet. Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi. Böyle sizinle konuşurken bir taraftan hani ucundan kıyısından ben de o mahallede çocukluğu yaşadığım için çok keyif aldım. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür
Biz de
Teşekkür ederiz.
ederiz. Bir de son olarak bir şey söylemek
teşekkür ederiz.
Buyurun.
istiyoruz. Biz mahallemizi çok sevdiğimizden dolayı meşrutiyetin sahibiyiz diyerekten ben meşrutiyete muhtar adayıyım. Arkadaşlarım da azam.
Evet. Hayırlı olsun adaylığınız o
<laughs> Teşekkür
Teşekkür ediyoruz.
zaman.
ediyoruz.
<laughs>
Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, Kadının Gündemi'nin bugün sonuna geldik. Yarın ama aynı saatte yeniden görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.